Network Marketing uzmanı video derslerine hoş geldiniz. Diyelim ki bir dağa tırmanmak istiyorsunuz. Bunu nasıl başarırdınız? Öncelikle ekipman edinir, bilen birinden eğitim alıp harekete geçerdiniz. Şu da kesin ki hangi ekipmanları alacağınızı ve ne zaman nasıl harekete geçmeniz gerektiğini de o eğitim aldığınız kişiye sorardınız. Yani ilk aşamada öğrenmeyi seçerdiniz. Network Marketing'de ilk aşamada öğrencisiniz. Aslında bir önceki dersi seyrettiyseniz ilk olarak sektörü tanımaya başlayarak öğrenmeye başladınız bile. Ancak şu an net bir karar vermelisiniz. Kazanmak istiyorum, başaracağım ve öğrenmeye hazırım diyorsanız videoyu tam ekran yapın, çayınızı alın ve arkanıza yaslanın. Ama kararsızım, öğrenmeden kazanmak istiyorum diyorsanız videoyu kapatıp yatağınıza gidin. Çünkü muhtemelen hayallerinize rüyanızda ulaşabilirsiniz. Öncelikle sizleri tebrik ediyorum. İlk adım olarak öğrenmeyi seçtiniz. Ancak burada asıl konumuz öğrenmeyi öğrenmek. Nasıl öğreneceksiniz? Doğru kaynaklara nasıl ulaşacaksınız? Bu eğitim serisi network marketing işini öğrenmeniz için etkili bir kaynak olacaktır. Ancak zaman zaman firmaların değişiklik gösterebileceğini unutmayın. Bu yüzden örneklerimizi yerli sermayede en beğendiğimiz ve kendi ekibimizin yer aldığı Forvia firması üzerinden vereceğiz. Farklı firmalarda çalışıyorsanız bu bilgileri kendi firmanıza göre güncellemeniz gerekecektir. Bunun için de en yakın kaynak firmanız web sitesidir. İlerleyen derslerde bazı tekniklerden de bahsedeceğiz. Örneğin referans link kullanımını anlatırken Forvia firması üzerinden örnek vereceğiz. Sizin firmanızda referans link farklı bir yerde ise sponsorunuzdan yardım talep edebilir ya da varsa firmanızın hazırlamış olduğu video eğitimleri seyredebilirsiniz. Eğitim serimiz genellikle tüm network marketing firmaları için kullanılabilir şekilde hazırlandığından bu seriyi birincil kaynak olarak kullanabilirsiniz. Peki bu şekilde bir video eğitim serisinden nasıl öğreneceksiniz? Bir video eğitimden en verimli öğrenmek üç aşamada gerçekleştirilir. İlk seyredişinizde tam ekran yapın, arkanıza yaslanın ve başka hiçbir şeyle ilgilenmeyin. İkinci seyredişinizde not defterinizi yanınıza alın. Videoda önemli gördüğünüz ve vurgulanan noktaları not edin. Üçüncü aşama. Notlarınızı her akşam yatmadan önce bir kez okuyun.
Eskiden kütüphaneler dolup taşardı. Ancak günümüzde bilgiye ulaşmanın çok daha kolay bir yolu var. İnternet. Peki internetteki her bilgi doğru mu? Doğru ile yanlış nasıl ayırt edilir? Verilen bir bilgiyi uzman mı yazdı yoksa sadece kulaktan dolma bilgilerle bir içerik üretici mi? Bu fark sadece tecrübe ve bilgi ile fark edilebileceğinden genellikle konunun uzmanları tarafından yazılan kaynakları edinmelisiniz. Kitaplar. Sayfalara dokunmanın etkisi çok daha fazla olurken internette bulamayacağınız bazı bilgilere de ulaşabilirsiniz. Önerdiğimiz kitaplara videonun açıklama bölümündeki linki tıklayarak ulaşabilirsiniz. Peki kitaplardan nasıl öğrenilir? Unutmayın ki bu kategorideki kitaplar sonunu bilince sıkıcı hale gelen kitaplar kategorisine girmez. Bu yüzden defalarca okuyabilirsiniz. Ancak en etkili öğrenme metoduna geçelim. Öncelikle sakin kafa ile her gün en az bir bölüm olmak üzere kitabı okuyup bitirin. İkinci olarak masanıza geçin, bir yanda kitap, bir yanda not defteriniz bulunsun. Kitapta önemli bölümleri kendi cümleleriniz ile defterinize not edin. Ara sıra bu notları okuyarak bilgilerinizin taze kalmasını sağlayın. İnterneti nasıl kullanabilirim? Günümüzde her isteyen bir web sitesi açabileceğinden internet kullanımı oldukça hassastır. Forum siteleri ve kişisel web siteleri bilinen bir uzman tarafından yazılmamışsa tavsiye edilmez. Ancak gerçek ve tecrübeli network marketerların hazırlamış olduğu Network Marketing Uzmanı, Network Marketing Okulu, Network Marketing Akademi gibi web sitelerini kullanabilirsiniz. Bunun dışında kanalımızda da bulabileceğiniz yerli ve yabancı network marketerların seminer ve bireysel eğitim videolarını mutlaka seyretmelisiniz. Artık sektörü tanıyorsunuz ve işi öğrenmeye başladınız. Peki bu dahiyane sektörde hangi firmayı seçmelisiniz? Firma seçimi işinizin gelişimi için hayati önem taşımaktadır. Sunulan her teklifi kabul etmek, firmalar arasında kararsız kalmak düşülebilecek en büyük yanlışlardandır. Her firma kendisinin en iyi olduğunu iddia ettiğinden sizin için en doğru firmaya karar vermelisiniz. Bunun için kazanç planı, sunulan ürünler ayırt edici noktalardır. Network marketing sektöründe güvenilir bulduğumuz yerli ve yabancı birçok firma hakkında detaylı bilgi edinmek için network marketing uzmanı nokta com sitesini ziyaret edin. Firmanıza net olarak karar verdikten sonra mı? Yeni videolarımıza ulaşmak için abone olun, başarı basamaklarını güvenli adımlarla aşın.